Ödül oyununa hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz çok özel bir gün arkadaşlar. 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Öğretmenler Günü.
Başta
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk
olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
En kutsal görev.
Size çok güzel bir sürprizimiz var.
Ne? Hayda.
Bugüne çok özel misafirleriniz var.
Öğretmenlerimiz geldi.
Yok artık.
Hocam burada. Aa, Müjgan hocam. Hoş geldin.
Hoş hocam. Eyvallah.
Uzun oldu. Ağlama.
Sevgili öğretmenlerimiz, her zaman sizler bizim başımızın tacısınız.
Gönül Hanım hem benim müdürümdü hem de benim oğlumun müdürüydü.
38 yıl eğitime hizmet verdim.
Tolga çok başarılı bir öğrenciydi.
Bizim okul hizmetçisini kovalamışlardı bir ara.
Düşün ve hisset.
Adnan Hoca Hasan'dan genç duruyor ya.
Vallahi öyle.
Biz böyleyiz hocam.
Hocam Sergen'in satranç olayı var. Trakya birinciliği.
Öğretmenim dur bir dakika.
Bir saniye.
Hocam siz o zaman emekli olmuştunuz.
Ödül oyunundayız.
Normalde etsiz yapacaktım. Siz et sevdiğiniz için.
Hadi be. Etli bir yemek yapacağım ki akıllara zarar.
Eti ne eti?
Bu etapta kazanan yarışmacılarımız bir sonraki etaba geçecek.
Abi şefim alacağım.
Batuhan. Batuhan. Yemeği almak zorundayız.
Niye?
Önce sen bana şunu bir söyle. Tatlıdan yana neden yüzümüz gülmüyor?
Bir nazara geldik hocam bu aralar. Bu aralar bir nazara geldik.
Gelip kulağını çekesim var.
Olur.
Olur.
İlk iki masa başlangıç tabağı, sonraki iki masamız ana yemek ve son iki masamızda tatlı yapacak arkadaşlar.
Mualla hocam bir tatlı hazırlamışım, böyle bir şey yok.
Hem görseli üst düzeyde ama ondan daha önemlisi lezzeti üst düzeyde.
Çok başarılı bir tabak.
Yani yemeğinde neredeyse hiçbir hata yok. Gayet başarılı bir tabak.
Bugün aranızda en başarılı tabak yapan ve sizin aranızda düello kazananı
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.